Merhabalar sevgili dostlar. Evet, bugün sizlerle hava grubu arkadaşlar. Yani ikizler, terazi ve kova enerjisi. Aklımdaki kişi neden bu kadar sessiz? Hiç eylem olacak mı? Adım atacak mı? Bu sessizlik bozulacak mı? Bunlara niyet alacağız sevgili arkadaşlar. Sizin burcunuz olabilir, karşı tarafın burcu olabilir. Ama ben burada zaten açılımı onun adına ve sen adına olmak üzere sonuçlandırma adına açacağım. O yüzden kendinizi ve onu da göreceksiniz zaten. Koç, Aslan, Yay burçları, yani kendinize özgü olan burcunuzu dinleyin. Karşı tarafın burcu önemli değil aslında normal olarak. Tamam sevgili dostlar. Önceliğimiz sizsiniz, sonra o. Ben açılıma başlıyorum. Siz niyetlerinizi alın. Öncelikle ilişkinin bir genel durumunu bir görelim arkadaşlar. <clears throat> İlişkinizin genel durumunu alalım. Çok seviyordum, bir anda hayatımdan gitti ve ben çok üzgünüm dediğiniz bir durum ve sizin enerjinizi buraya attık. Kişi şu anki genel durumunuzda beklemedesiniz, beklemeye almışsınız. Kişinin zaten sizden uzaklaştı ama bu sevgiye çok fazlasıyla zamanında çok büyük sevgiler vermiş ama sonrasında bu kişi bir anda hayatınızdan gitmiş ve sessizlik ve sizi çok fazlasıyla üzdüğünü görüyorum. <clears throat> Çok pardon. Şu an seninle ilgili düşüncelerinde ne var? Diyor ki aramızda mesafe var ve ben hala soğuk ve netim. Ve kararımı net olarak aldım. Çünkü barış imzalamayı <clears throat> ben de istiyorum. Bir zeytin dalı sana göndermek ama bu mantıklı bir süreç olması lazım. Kalpte mantık çıktı arkadaşlar. Bu kişinin biraz enerjisi büyük ihtimalle ikizler kovaysanız sizler de teraziyseniz o kişide de aynı özellikler taşıyor olabilir. O da aynı şekilde bir fırsatını kollayacak ve sana tekrar kalben istediğinden bahsetti. Çünkü bizim anlaşabildiğimiz bir ilişkiydi bu diyor bakın. Anlaşabilmek yani karara bağlamak. Bu üçüncü bir kişi de olabilir arkadaşlar. Durumlarınıza göre bilmiyorum. Şimdi bir özel açılım olmadığı için kişi özel açılımlarda tabii ki bu net kazanıyoruz. Ama bu kolektife bir açılım olduğundan her olasılıkları söylemek zorundayım. Hayatında biri olabilir, senin hayatında biri olabilir. Bundan dolayı uzaklaşmış olabilir. Bir kıskançlığa neden olmuş olabilir. Hani dönmek istiyorum ama bir karar, bir sinir var. Yani bir öfkesi var hala. Düşüncelerinde gözüküyor bu.
Zamanında çok sevdik ama şimdi bu şekilde davranıyorum. Ama ben bir karar alacağım ve bu kararımı da seninle bir anlaşma sağlayarak, bir orta yolu bularak konuşmam lazım dedi. Peki neden bu kadar sessizsin? Önümü göremiyorum çünkü. Kafam o kadar karışık ki. Yani o hayatla o kadar mücadele ediyorum ve önümü göremiyorum. Bakın bir önümde engel var benim diyor. Ama bunun için zaman kolluyorum dedi. Zamanını kolladığı bir süreci varmış. Peki. Bu dar enerjisi ne kadar çok atıyor bize ya. Şundan bahsedelim önce. Kişinin zaten hayatında bir takım sıkıntı ve kısıtlamalar vardı diyor. Kapalı bir kişiydi. Tam olarak kendinden sana bahsetmemiş. Özel hayatıyla ilgili konulardan da çok bahsetmemiş. Gizlediği şeyler var senden diyor. Aşk da benim aradığım ama kısa süreli bir aşk da arıyor olabilir. Ama şu anda hani bu işin netliğe kavuşacağını bildiği için mi kaçtı? Yoksa bu kadar mı seni üzeceğini düşünmeden mi hareket etti? O genel durumunuzda gözüküyor. Çünkü kişinin burada farklı bir kişiyle ilgili, bakın bu ilişkide üçüncü bir, bunlar ne böyle, bu kişi ne yapmış böyle? Anne olabilir, burada bir anne var. Yani dedim ya üçüncü bir kişi mi var acaba dedim. Bir annemiz gözüktü. Senin onu o kadar çok sevdiğini biliyor ki hayatında başka birisi olduğuna dair de inançları olabilir. Hayatında bir başkası var diyebilir. Ya da onun hayatında başka birini aldı. Çünkü başka bir yasak ilişkiden bahsediyor burası sevgili arkadaşlar. Yani unutamadığı, yani enerjiler olarak ben burada anlatayım. Bu kişinin geçmişte bir aldatılma hikayesi var ve bu kişi aldatıldığı için güveni kırılmış bir karakter olabilir. Yani bu da olabilir. Güven problemi tamamen güven eksikliğine dayalı bir ilişki sevgili arkadaşlar. Güven problemi yaşanan bir ilişki bu. Güven sarsılmış, geçmişte sarsılmış, üzerine koyamamış, düzeltememiş. Artık bu konular üzerine durulan bir karakter çıktı karşımıza. Peki. Şimdi senin durumuna bakalım. Şu anki senin güncel durumun nedir? Ritüel mi yapıyorsun sen? Ben her şeyin farkındayım, ben biliyorum, ben yapabilirim dediğin genel durumuna baktığım zaman yeniden başlamak, yeni bir ilişkiye, şimdi bazıları yeni bir ilişkiye girmiş olabilir.
<coughs> Başkasına şans vermiş olabilirsiniz. Veya o kişi için kendinizi toparladınız. Bu ritüellerden sonra onun tekrar geleceğine, tekrar yüz yüze gelip görüşebileceğimizi biliyorum dediğin bir durum söz konusu olma ihtimali de yüksek. Peki sen ne düşünüyorsun? Kara kara düşünüyorum. Gün geliyor başım ağrıyor. Gün geliyor psikolojim bozuluyor. Kalbim hala onu istiyor ama bu sanki bu iş olmayacakmış gibi düşünüyorum ve ben ona soğuk davranıyorum. Görüşmek istemiyorum, aramıyorum. Çünkü ben bunu hak etmiyorum dediğim bir durum. Peki ne yapmalısın? Şimdi küslüklerin var. Sen de eline kılıçlarını sen de almışsın gördüğün gibi. Yani burada küslükler var ve haksızlığa uğradığın bir süreç var. Evet, burada bir haksızlığa uğranma durum var ve şu anda durumu askıya almışsın. Yani ben ondan haber bekliyorum. Adım atmıyorum. Bekliyorum ya, sadece beklemedeyim. Süreci bu şekilde değerlendiriyor gözüküyorsun. Bir şey mi öğrendin sen ya? Ya böyle için cayır cayır yanıyor şu aralar. Yani onu özlediğini, buram buram onun için böyle ritüelleri belki de o yüzden yapıyorsun. Hata yapmadığını, yanlış yapmadığını bir çözüm arayışındasın. Yani ne yapsam da buna kendimi göstersem, bir iletişim sağlayabilir miyim? Engel koyulduysa engellerin açılması gibi durumlar için belki ritüeller yapıyor olabilirsin. Biraz kalben biraz paranoyaklık ve takıntılı bir durum var burada. Sevgili ikizler, terazi, kova arkadaşlar, biraz burayı paranoyaklaştırmışsınız. Bu durumun tabii ki hikayeniz sizin canınızı yakar. Biz sadece dinleriz ve sadece okuruz. Ama sizin canınızı bir hayli yaktığı bir ilişki formatı olarak çıktı. Sen ne yapmalısın? Beklemedesin zaten. Ondan istediğin sana sahip çıkması. Ama senin de kafanı karıştıran bir kişi olabilir bu süreçte. Hangisinin arasında bir karar veremiyorsun. Belki uzun zamandır görüşmüyordun o kişiyle. Bunda bu boşlukta başka birisiyle, başka biriyle görüştün. Bu da olabilir. Ya da o kişinin o kadar farklı tanıdın ki o kişinin medeni durumunda bir farklılık olduğu için onu istemiyorum demiş olabilirsin. Hani böyle bir durum da söz konusu olabilir sevgili dostlarım. Peki. Hemen topluyorum. Bir de sonuçlandırma alalım sevgili arkadaşlar. Bakalım sonuçlandırmamızda ne diyecek? Onun eylemlerine bakalım şimdi.
Aynen de öyle seviyorum diyor. Eylemlerinde gördüğün gibi sevgili dostlarım. Eylemleri <clears throat> 8'li vade, 8. ay, ayın 8'i, 8 hafta, 8 gün, 8 saat gibi bir süreçte sana eylemde ve duygularını sana net bir şekilde anlatacak ve ciddi bir durumla ilgili bir konuşma yapacak seninle. Peki gelişmelere bakalım. Şimdi gelişmeler bu kişinin geçmişte yahu bu geçmişteki durum şu anki gündemine baktığım zaman gene bir evlilik kartı verdi. Ama neler olacak dediğimde şu anda elim kolum bağlı, aslında hiçbir şey yapmak istemiyor gibi gözüküyor ama bu işin geçmişle ilgili bir bağlantısı olduğu için bu konunun sizin için engel olarak gözüktüğü gösteriyor burada sevgili dostlarım. Peki sonuçlandırma alalım. Kadersel olarak durum nereye varacak? Ya bu herkes için geçerli. Tabii ki siz burada kişisel bir açılım almanız sizin için daha faydalı. Burası bir kolektif açılım. Ama buradaki yapılması gereken konu kişinin sana dönmesi, net bir şekilde eyleme geçecek, sekizli bir vade içerisinde harekete geçmesi, konuşacak ama dediğim gibi engelin daha henüz bitmediğini, sürecin biraz daha devam edeceğinden bahsediyor. Konular biraz daha netleşmemiş. Bu yüzden diyor ki geri çekilebilir tekrar. Yani bir eylem var ama ya da bu ilişki beklemeli bir ilişki diyor. Yani süreç var. Yani dinlen biraz diyor. Bir yorulma, bir bekle. Şuraya ben bir kart açacağım. Geçmişle ilgili konular var. Taşınmayla alakalı, uzakta olmakla alakalı. Yani sanki ben burayı bırakacağım ama bırakmadan öncesinde işte bocalama döneminden geçiyorum. Ne yapacağım belli değil. Sabır, sabır, sabır. Bu ilişkinin anahtar kelimesi sabır. Başka hiçbir şey değil sevgili dostlar. Özel açılım isteyen arkadaşlarım olursa WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalar bölümünde numaram mevcut olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.